Böyle bir şey yok. Bunun sırrını açıklayacaksın. Ben de sana uygulayacağım.
Sen o büyü yap.
Bayağı farkındayım bu arada. Böyle bir şey yok yani.
Benim sihirli güçlerim var.
O kadar farkındayım ki. Ya bundan da çok mutluyum bu arada.
Yok ya, yapmadım öyle bir şey. Öyle oldu.
Hayır hayır, ben bu yaptığım davranıştan. Yani sabah sen, akşam sen. Başka dişi sinek bile yani görmüyor.
Benim öyle etkilerim var.
Evet. Ben işte normalde ne etkin olursa olsun ben öyle etkilenen bir adam değilim.
Biliyoruz onu canım.
Ve bu başka şekilde bir etkilenme. Bu heyecanı bana yaşattığın için teşekkür ederim.